Merhaba, bugün çok kolay pankek yapacağız. Burada iki yumurtam var. İki yumurtama yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şekeri çoğaltmak size kalmış. Pankek biliyorsunuz genellikle üzerine tatlıyla balla servis yapıldığı için içine az şeker koyuyorum. Güzelce çırp. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. iki bardak süt su bardağıyla. Su bardağı ölçüyüm benim. Şöyle göstereyim. iki yüz cc'lik bardak. İsteyen vanilya kullanabilir. Ben tercih etmedim. Sütümün bir bardağını ilave ediyorum. İkinci bardağı ilave ediyorum. Aynı bardakla un vereceğim. Eğer pankeki tuzlu yapmak isterseniz şeker yerine tuz ilave edin lütfen. Sebze de ilave edebilirsiniz içerisine. Bir paket kabartma tozu veriyorum. Bir paket kabartma tozu on gram. Burada artık karıştırmak çok daha önemli. Topaklanmaması lazım. İkinci bardağımı da veriyorum. Yumurtanızın büyüklüğüne göre un ölçüsü değişebilir. Kıvamına siz dikkat edersiniz. Şimdi ben biraz bekleteceğim. Bu arada ocağımı hazırlıyorum. Tavamı hazırlıyorum. Geliyorum. Tercihinize bağlı ama ben biraz ilk etapta fırçayla yağlıyorum tavamı. Lütfen açıklamalar bölümünü okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tarifin ayrıntılarını oraya yazıyorum. Çünkü unu bana biraz az geldi ve bir miktar daha un ilave ettim. Şöyle küçük bir kepçem var. Kepçe yardımıyla hamurumu döküyorum. Çok fazla da dökmüyorum çünkü yayılacak. Bir kepçeden iki pankek çıkartıyorum daha doğrusu. Büyük yapmak istiyorsanız tabii o size kalmış. Bir süre sonra zaten eliniz alışıyor.
Şimdi çok güzel zaten sıkma aparatları var, hamur sıkma aparatları. Ben elimden rahatsız olduğum için sıkamıyorum. O yüzden kepçe kullandım. Böyle bir alternatifiniz de var tabii ki. Altını biraz açıyorum ve üzerleri benek benek olmaya başladı. Benek benek olacak, iyice benek benek olacak ve çevireceğim pankeklerimi. Şöyle biraz yaklaştırayım beneklerini görmeniz için. Güzel güzel kabarıyorlar. Hemen kontrol ediyorum. Altı çok güzel kızardı. Neredeyse yassı kadayıf gibi oldular. İkinci tavamı da döktüm. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımı yeni fark ettiyseniz de kanalımda birazcık kategorilerde dolaşmayı ihmal etmeyin. Vaktiniz varsa eğer mutlaka size uygun bir tarif vardır. Evet. Bir yumurta ve bir bardak sütle yarım ölçüde yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Çayımız da ocakta. E, tabii ki tatlı sunum yapmak isteyenler için en güzeli çoko krem mi diyeyim, şokella mı diyeyim artık, bu fıstık ezmesi mi, fındık ezmesi mi? Bizde tatlı pek fazla yenmez. Reçelle ikram ediyorum. Şöyle de bir bakalım iç dokusuna. Afiyetle kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Her zamanki gibi hoşça ve dost kalın.